Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün evinizde bayatlayan ekmekleri değerlendirip hem de lezzetli bir garnitür hazırlamak ister misiniz? Bayatlayan ekmekleri israf etmeyip değerlendirmek mümkün. Yoğurt soslu ekmek köftesi bayat ekmeklerinizi değerlendirmenin en lezzetli yolu. Hem ekmekleri çöpe atıp israf etmiş olmuyor hem de lezzetli bir garnitür hazırlamış oluyoruz. Çocuklarınıza da abur cubur yerine yiyebilecekleri pratik bir tarif. Ayrıca beş çayında da misafirlerinize ikram edebileceğiniz lezzetli bir ikramlık. Yoğurtlu ekmek köftesi tarifine geçiyorum. Yoğurtlu ekmek köftesi için malzemeler: üç su bardağı ev yapımı galeta unu, bir büyük boy kuru soğan, üç yumurta, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı toz kırmızı biber, iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı domates salçası. Yoğurt sosu için beş yüz gram süzme yoğurt, üç diş sarımsak, yarım çay kaşığı tuz. Üzeri için bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı pul biber. Kızartmak için sıvı yağ. Bayatlayan ekmekle yoğurt soslu ekmek köftesi nasıl yapılır diyeceksiniz. Bayatlayan ekmekleri bu şekilde doğrayıp fırınlıyorum. Kızaran ekmekleri rondodan geçirdikten sonra galeta unu elde ediyorum. Galeta ununu hazırladıktan sonra yoğurtlu ekmek köftesinin yapımına geçiyorum. Bayat ekmek ile hazırladığım galeta ununu bir karıştırma kabına alıyorum. Bir büyük boy kuru soğanı rondoda sulu bir şekilde eziyorum. Rondoda soğanı ezerken biraz su ilave ederseniz hem daha kolay ezilecek hem de ekmek köftemizi yoğururken bize kolaylık sağlayacak. İsterseniz rendenin ince tarafı ile de rendeleyebilirsiniz. Galetanın içine kuru soğan ilave ediyorum. Ardından üç yumurta, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı toz kırmızı biber, iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı domates salçası ve yaklaşık yarım su bardağı su ilave edip özleşene kadar yoğuruyorum.
Hazırladığım hamur kulak memesinden biraz sert bir hamur oluyor. Çok kuru olmayacak. Hamur şekil alacak kıvamda olmalı. Eğer sert olursa azar azar su eklemelisiniz. İşte tam bu kıvamda, yani yuvarladığınız zaman elinize yapışmayacak ama şekil alacak. Hamurdan parçalar koparıp tahta üzerinde rulo yuvarlıyorum ve bu şekilde küçük parçalar kesiyorum. Kestiğim hamurdan fındıktan biraz büyük olacak şekilde yuvarlak küçük köftecikler yapıyorum ve hafif üzerine bastırıp yassıltıyorum. Köfteleri kızgın sıvı yağda kızartıp havlu kağıt serilmiş tabağa alıyorum. Köfteler kızarırken ben de yoğurdunu hazırlıyorum. beş yüz gram süzme yoğurdun içine yarım çay kaşığı tuz ve rendelenmiş üç diş sarımsağı ekleyip biraz su ile eziyorum. Evet, sarımsaklı yoğurdum hazır. Şimdi sıra üzerinin yağına geldi. Küçük bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağını ve iki yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum. Tereyağı eridikten sonra bir çay kaşığı pul biber ilave edip ocağı kapatıyorum. Ve yağı bir kenara alıyorum. Evet, tüm köfteleri kızarttım. Şimdi servis tabağına hazırladığım yoğurttan biraz koyup üzerine kızaran köfteleri alıyorum ve tekrar üzerine yoğurt döküyorum. Biberli yağı da üzerine gezdirip servis ediyorum. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Daha çok tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.